Xwedê
Telef olmuş iki inek, başucunda gözyaşlarına boğulan, ağıtlar yakan bir nine. Yürek burkan bu görüntüler aslında Yüksekova'da yirmi üç nüfuslu bir ailenin yaşadığı çaresizliğin resmi.
Xwedê
Dostu ninenin yirmi üç nüfuslu ailesinin tek geçim kaynağı olan iki ineği yıkılan ahırlarının altında kaldı. Olayı haber alıp ahıra koşan altmış beş yaşındaki nine, telef olan ineklerinin başında saatlerce gözyaşı döküp ağıt yaktı.
Xwedê Xwedê Xwedê.
Köy koruculuğu yapan oğlunu şehit veren Dostu nine tüm ailesini alıp Yüksekova'ya taşınmış. Burada tek çatı altında yaşayan yirmi üç nüfuslu aile şimdi nasıl geçineceklerini kara kara düşünüyor.